Ah Saadettin ah! Ölmemekle neler kaybettiğini bir bilsen. Halbuki ölüp de buraya gelsen sana cennet gibi bir hayat yaşatırdım.
Aman boş ver be gözüm abla bu kadar da uğraşma. Nasıl olsa bir gün eceliyle ölecek.
Ah nerede anacığım nerede? Geçenlerde bungee jumping yaparken ipini kestim. Adam yine ölmedi yine ölmedi. Ah olamaz.
Hayrola olamaz olan ne gözüm abla?
Şans talih oyunları bölümüne birisi girmiş ve bir takım bilgileri karıştırmış.
Yok canım kim girmiş olabilir ki?
Ben de anlayamadım. Burada sadece ikimiz varız. Ay demek ki ikimizin olmadığı bir zamanda birisi gelmiş bakmış.
Yani e, kimin baktığını öğrenemeyecek misin?
Hayır canım maalesef.
Ha, hayvan! Hayvan! Ha, hayvan! <laughs> Kanka bu sen misin?
Evet, görmüş olduğun zengin şahsiyet benim kanka.
Baba sen ne yapmışsın böyle be? Vay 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 arabaya bak arabaya vay anasını be. <laughs> Ulan köfte var hani paran yoktu ha? Hani meteliğe kurşun atıyordun?
Ee, hayat bu belli olmuyor. Bir bakarsın beş paran olmaz, bir bakarsın paranın haddi hesabı olmaz. Hayat sürprizlerle dolu be kanka.
Oğlum bu ne ayak lan? Piyangodan para falan mı çıktı yoksa?
Daha çıkmadı ama pek yakında çıkacak.
Sen bir işler çeviriyorsun ama dur bakalım altından ne çıkacak. Seni yılan seni.
Hadi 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 bırak şimdi yılanı timsahı da atla arabaya. Sana dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim. Hadi hadi.
Aa, hadi hadi. Koç lan bu koç koç koç.
Hadi. Hadi budur işte hayat budur.
Bak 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 bak.
Evet, evet ondan da istiyorum. E, Fark etmez hangi beden olursa olsun elinizde ne varsa gönderin. Ee, bilgisayar için e, Windows 2005 istiyorum. He? Ne? Windows 2005 daha çıkmadı mı? E, ne yapayım kardeşim? Parasıyla değil mi istiyorum çıksın. Allah Allah. Ha, e, üç tane laptop, iki tane laptop, dört tane de şapşup istiyorum bilgisayar. Ha, tamam hadi bakalım. Hayret bir şey ya. Zengin olmak ne kadar zor şeymiş. İnsan kendi parasıyla bile istediğini alamıyor.
Oh oh maşallah evi doldurmuşsun kocacığım.
Daha bu hiçbir şey değil ve ruhum e, kaydıraklı yüzme havuzu olan jacuzzi'li, salonunda altı tane şöminesi olan, tuvaletinde on iki tane klozeti olan bir villa arıyorum. Bir tane bulayım vallahi hemen alacağım. Tabii neyin sayesinde? Bu küçük kuponun sayesinde.
Ay, inşallah yukarıdan anlamazlar kocacığım. Benim sürekli buraya gidip gelmem senin de parayı kazanman e, şüphe çekmesin.
Ay, İsmini gizli tutacağım. Medyada hiç görünmeyeceğim. Ay, çok heyecanlıyım. Bu akşam çekiliş var ve sadece birkaç saat kaldı.
Eyvah kaza geliyorum demez. Gözüm abla geldi.
Ah, Ruhsarcığım sana bir şey soracağım.
E, sor gözüm abla.
Şey Ruhsarcığım sen bu tarafa çok sık gelip gidiyorsun bilirsin. Bu Kuzey Anadolu fay hattı nereden geçiyor acaba?
Kuzey Anadolu fay hattı mı? E, Bilmem niçin sordun gözüm abla?
Bu fay hattı için çok tehlikeli diyorlar. Onu alıp Saadettin'in evinin altından geçireceğim.
Ama bu sadece Saadettin'e değil civardaki bütün herkese zarar verir gözüm abla.
Ay yok yok merak etme. Ben o fay hattını alıp Saadettin'in oturduğu apartmanın altıncı katındaki dairenin altından geçireceğim. Başka katlara katiyen zarar vermeyeceğim. Eh, şey kusura bakmayın ben de kendi sorunlarımla sizi biraz rahatsız ettim galiba. Neyse gideyim de ben şu fay hattını kendim arayayım bari.
Ay az daha durumu anladı diye yüreğim ağzıma geldi.
Ne, Yürek mi? Siz ruhlarda böyle yürek, böbrek, dalak, e, ciğer, kalp çalışıyor mu?
Çalışmasa seni hala nasıl sevebilirim sevgili kocacığım söyler misin?
Canım benim, canım benim, canım, canım benim. Zengin olmamıza sadece birkaç saniye kaldı hayatım. <laughs> Düşünebiliyor musun? Biraz sonra hayatımızın akışı değişecek.
Evet kocacığım biraz sonra sen de dünyanın en ünlü yüz zengini arasına gireceksin.
Sevgili seyirciler, herkes hazırsa sayısal loto çekilişine geçiyoruz.
Hadi geçelim geçelim çabuk hadi hadi.
İlk rakamımız 5, ikincisi 9, üçüncü rakamımız 3, daha sonra 43, 41 ve 48.
Ama a- a- ama bu
Evet, işte bu haftanın da talihleri bu numaralara sahip olan kişilerdir.
iki iki tutturdum.
Ama bu olamaz.
Bu olamaz tabii. Yani olmamalı. Allah'ım şu anda hayatta yerinde olmayı isteyeceğim son kişi kendimim. Kendimin yerinde olmak istemiyorum.
Gidip bakacağım.
Bak ulan bak.
Rakamların doğru olduğunu adım kadar eminim. Neler olup bittiğini hemen gidip öğreneceğim.
Öğren. Öğren ne olduğunu yoksa o öbür tarafa kadar gelip gırtlağını sıkarım. Yaktın ulan beni, yaktın ulan.
Aa, Bunlar kim gözüm abla?
Bunlar bodyguard melekleri Ruhsarcığım.
Bodyguard meleği mi? E, Peki ne işleri var burada?
Geçen hafta birisi bilgisayara girip de loto sonuçlarını çalmaya çalışmıştı ya. <laughs> Allah'tan biraz salak biriymiş. Geçen haftanın loto sonuçlarını çalmış. E yetkililer de koruma altına almak için bilgisayarı böyle bodyguardlar tuttular işte.
Ya e, iyi yapmışlar. E, Neyse ben gideyim artık. Sonra görüşürüz gözüm abla.
Ay.
Artık bizim bilgisayardan bir şey öğrenmemiz imkansız. Başında nöbetçiler bekliyor.
Talihsizliğim demek öbür tarafa kadar ulaştı ha. Bahtsız bedevi çölde kutup ayısı öper. Demek ki ben ölsem de kutup ayılarının gazabından kurtulamayacağım.
Ne yapalım hayatım? Bir çaresini bulacağız.
Buldun buldun, bulamadın çelenk gönder.
Ay Allah'ım artık çok zengin bir kızım. Sayamayacağım kadar çok
Param var. <laughs> Mazhar Bey benimle bu sefer kesin evlenecektir. Ya benim zengin olduğuma inanmazsa Mazhar Bey? O halde hemen yarın gidip bu paraları ona götüreyim. Benim zengin olduğuma inanacaktır. Ve benimle evlenecektir. Artık zengin ve evli bir kız olacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma Görsün millet hayal gerçek yan yana Ruhuna sağlık ruhsarcığım ölmemiş El.